Merhaba, Merve Ören ben. I T Entegre firması olarak Afyonkarahisar Emirdağ'da Organize Sanayi Bölgesi'nde yirmi dört bin metrekare üzerine kurulu üretim tesisimizde suya neme dayanıklı, ısı yalıtımı ve ses yalıtımı sağlayan eko levhaların üretimini yapmaktayız. Ee, eko levha ekolojik bir üründür. Hiçbir kimyevi içermez, kimyasal tutkal bağlayıcı içermez, zehirli gaz salınımı yoktur ve de kanserojen madde, e, içermemektedir. Bunlardan başta yalıtım levhası olmak üzere ondülin, e, kuş yuvası, köpek kulübesi, e, palet, kablo makarası, A V M'lerde kullanılmakta olan, e, çöp kutuları, geri dönüşüm çöp kutuları, saklama kutuları, e, toplantı masaları ofislerimiz için, ofis sandalyesi, bu şekilde arka tarafta duran, e, dekoratif separatörler, T V ünitesi arkası panellerimiz, duvar panellerimiz ve daha birçok ürün üretebilmekteyiz ve satışını yapmaktayız, satışa sunmaktayız. Bu şekilde Türk sanayisine döngüsel ekonomiye katkı sunmaya devam etmekteyiz. E, var gücümüzle çalışıyoruz. Siz de geri dönüşümü destek-, desteklemek isterseniz geleceğe değer katmak için eko levha kullanmanızı önermekteyiz. Ürünlerimiz, e, gıda kodeksine uygun ambalajların, kompozit ama-, ambalajların kenar şerit firelerinden herhangi bir kimyasal katkı maddesi ve reçine olmadan, bağlayıcı kullanılmadan üretilmektedir.